Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Şimdi e, şu anda saat sabah altıyı on geçiyor arkadaşlar. Dün e, takipçilere Instagram'dan söz vermiştim bu piyasayla ilgili yeni analiz yapacağım diye. Fakat akşam e, yatakta bir sağa dönüp kitap okuma bu şekilde, bir sola dönüp bu şekilde kitap okuma şeklinde çok yorucu bir aktivite yaptığım için e, biraz da üşengeçliğin sonucunda video bu sabaha kaldı. Bari dedim, söz verdim. Şey olsun, ne denir, e, piyasa açılmadan videoyu paylaşayım arkadaşlarla. İnsanlar faydalansınlar. E, sözümüzü yerine getirmiş olalım. Bununla birlikte de işte videoyu yapacağım. Devamında işte altı buçukta spora gideceğim. altı buçuk altı kırk gibi sporda olursam güne güzel bir başlangıç yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar e, bildiğiniz gibi seçimle birlikte piyasada hem dolar bazında hem de e, piyasada ciddi bir hareketlilik oldu. E, bu tabii ciddi bir heyecan doğurdu piyasada. İşte insanlar yine coşuyor. yedi bin, on bin, yirmi bin vesaire. E, bu noktada arkadaşlar tabii şeye bakmakta fayda var. Bir önceki videoda ne demişim? Neler olmuş bir sağlama yapalım ilk önce. E, son iki videomdaki o videolar isteyen açıp bakabilir. YouTube'da duruyor. Orada söylemiştim. E, piyasada hani belirsizliğin ortadan kalkmasının vereceği heyecanla, rahatlamayla birlikte bir önceki zirveler, hatta zirvenin bir üstü altı binler görülebilir demiştim. Ki bu söylediğim şimdilik gerçekleşmiş görünüyor. Piyasa tam altı binde kapadı. altı bin yirmi puan mı öyle bir şey. Gün içinde altı bin altmışı gördü galiba. Ee, bununla birlikte e, dolar da çok şiddetli arttı. Hatta baktığımızda, baktığımızda e, seçimden bu yana dolar yüzde otuz üç zannedersem yükseldi. Endeks yüzde otuz altı, aslında paralel gidiyorlar el ele. Ki e, bu yükselişe sevinmek birazcık yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? E çünkü şimdi bu yükselişe seviniyoruz da e kardeşim o zamların hepsi, pardon, dolardaki artış iki gün sonra bize zam olarak geri dönecek. Piyasadan kazandıklarımız bizden fazlasıyla geri alabilir. Ayrıca enflasyonla mücadele başladığı için de e, enflasyon daha çok artması ne demek olacak? Daha çok faiz arttırma olacak. Piyasanın daha fazla e, zorlanması olacak. Şimdi diyeceksiniz ki ya faiz arttı, piyasada bir şey yok. E, dur bakalım ya. Öncelikli olarak dediğim gibi bu buna bir hani bir artış yükseliş demeye şahit ister yani. Çünkü dediğim gibi sadece dolara karşı dolarla birlikte bir değer koruma rallisini gördük biz. Değil mi? Daha bir, bir bekleyelim, bu faizlerin bir yüzde otuzların üstüne çıkacağı aşikar artık. Bir bekleyelim bakalım süreçte neler olacak. Ee, Ve bununla birlikte hani bazı arkadaşlar şey düşünüyor, işte hani ciddi bir heyecan var, işte süper kazandık, şudur budur. Yani e, T L bazlısı evet eyvallah ama aslında reel getirinin ne olduğunu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Ve baktığımızda, baktığımızda eğer ki amaç, eğer ki amaç e, ben ekranda yeşillik göreyim, para artsın ama reel getirinin bir önemi yok diyorsak eğer, e, o zaman herkese Arjantin borsasını öneririm. Her gün yükseliyor ama reel getirisini sorgularız tabii ki. Çünkü niye bunu diyeceksin, niye böyle konuşuyorsun diyeceksiniz. Çok basit arkadaşlar. Varlığımızın, refahımızın artmasını istiyorsak e, reel getiride, reel getiride pozitif olmalıyız. Enflasyonun üstünde veya doların üstünde kazanç sağlamalıyız. T L bazlı kazandık ama dolar bazlı eksideysek bu yüksek ihtimal ileride bize e, şu anda o para güzel görünürken doların artmasıyla birlikte bir iki ay içinde o enflasyona ve zam olarak bizim karşımıza geri geleceği için o parayı zaten bizden geri alacaktır. Onun için refah arttırmanın tek yolu reel getiridir arkadaşlar. Ha şunu derseniz hiçbir şey demem. Ya bizim ahali ne anlar reel getiriden? Bizim ahali e, ekranda yeşillik görsün yeter. Eyvallah ona bir şey demem. Tamam o zaman herkes yüzde otuz kazandı. Ona bir şey demem. Ama e, gerçek getiri, yani adı üstünde reel getiri size refah, sizi refaha ulaştıracak olan etmendir arkadaşlar. Yoksa e, iyi her gün dolar uçmuş yüzde üç, yüzde beş ben de kazandım, iyi aferin. Ki unutmayın, unutmayın. Her do- doların her bir puan yükselişi size, bize, hepimize orta vadede enflasyon olarak geri dönecek. Çünkü emtia fiyatları dolarla fiyatlanıyor. E bu da ne demek? Daha fazla faiz artışı demek. Faiz artışlarının etkilerini özellikle üçüncü çeyrek, şimdi değil, üçüncü çeyrek bilançolarında göreceğiz. Bak ben şimdiden söylüyorum size. Bir iki hafta içinde ikinci çeyrek bilançoları gelmeye başlar. Onda çok bir etkisi olmaz. Üçten sonra göreceğiz. Üçten sonra. Ve zaten e, ikinci çeyrek bilançolarıyla birlikte de arkadaşlar bu dolarla efendime söyleyeyim borsa arasındaki e, korelasyon yavaş yavaş kopacak. Yavaş yavaş kopacak. Ben böyle değerlendiriyorum. Yani bu noktaya kadar el ele geldiler. Bundan sonra bir ayrım olacaktır. Ee, daha önceki videomda da söyledim. Hatta zannedersem bunu hem Instagram'da söyledim hem Twitter'da söyledim. Ee, benim hesaplamalarıma göre doların güncel değeri yirmi altı yirmi yedi lira civarıydı. yirmi altıya geldik. Ee, bu noktadan itibaren eğer dolar, şimdi bunlar el ele geldiyse, borsada olan bir efendime söyleyeyim, ee, bu arada ben niye karardım ya? Işık bir şey oldu. Heh. E, borsada olan bir değer koruma rallisi ise e, dolar durduğuna göre borsadaki rallinin de duracağını düşünebiliriz. Ha, bu demek değil ki yüzde bir iki daha üstüne gitmez. Onu kimse bilemez. Ama Altını tekrar çizerek söylüyorum. Dolarda yeni şoklar olursa borsada ona paralel gider. O ayrı bakın. O ayrı. Altını çiziyorum. Ama onun dışında dolar yirmi altı T L'de geçici değerini bulduysa ya da güncel değerini buldu ve bundan sonra ona göre enflasyona göre hareket edecekse eğer, e, borsada da değerini bulduğunu değerlendirebiliriz, düşünebiliriz ki bir önceki videomda altı bin olduğunu söylemiştim ben. Bununla birlikte arkadaşlar ben açıkçası piyasada bir gevşeme olabileceğini de düşünüyorum şu anda. Unutmayın şimdi herkes şey diyor işte efendim faiz bir şey olmaz falan. Ya arkadaş bu adamlar seçimin piyasaya etkisini bilemedi. Faizinkinden ne anlarlar ya? Ya çünkü o biraz daha yani bakın seçimin piyasaya etkisi basit mantıktır ya. Bakın etrafında bizim tarihimizde ne zaman son yirmi otuz yılda ne zaman böyle barışçıl huzur içinde haydi hop oy verelim yaşasın demokrasi diye seçim oldu. Hep bir gerginlik, hep bir bilinmezlik değil mi? E, adamlar e, bilinmezlik piyasadan parayı kaçırır. Adam bunu anlayamamış. Nisan ayında sekiz bin, on, yedi bin lira, sekiz bin lira, on bin lira fiyat veriyorlardı. E, e, faizin piyasa etkisini anlamak çok daha ciddi bilgi ister, matematik ister. Dikkatli olmakta fayda var. Tabii tercih sizin ama ben böyle değerlendiriyorum. Bu noktada ne olur? Benim düşüncem arkadaşlar bu noktada biz ilk başta bir beş bin altı yüzlere, devamında beş bin iki yüzlere bir gevşeme görebiliriz piyasada. Bu çok normaldir. E, bununla birlikte ikinci çeyrek bilançoları da, hani birinci çeyrek bilançoları zayıftı ya, ikinci çeyrek bilançolarında da zayıflık devam edebilir diye değerlendiriyorum. Yanılmam dileğiyle, yanılmam dileğiyle. Ee, ancak tabii şunu belirtmekte fayda var. Enflasyonla mücadele, bunu üç yüz yirmi beş kere söyledim. üç yüz yirmi altıncıda da söyleyeyim de belki hani yarın bir gün millet aa falan demesin. Enflasyonla mücadele arkadaşlar çok zor bir süreçtir. Enflasyonla mücadele çok can yakıcı bir süreçtir. Ben bu arada ya işte güneşten biraz ters ışıktan kararıyorum dakika dakika. Artık kusura bakmayın bugünlük. Ee, enflasyonla mücadeleyi hafife almayın diyorum arkadaşlar. İlk başta bir beş bin altı yüzlere, onun devamında beş bin iki yüzlere bir gevşeme gelebilir. Ee, yukarıda ise belki yüzde bir iki, zaten altı bin olmuş. Yani altı bin iki yüz olsa ne olur? yüzde üç. Belki ufak bir yukarı potansiyel daha olabilir ama çok limitli kalır. Aşağı yönlü riskleri yanında çok limitli kalacağını değerlendiriyorum arkadaşlar. Bununla birlikte de e, piyasanın açılmasına yaklaşık olarak bir buçuk saat var. Spor salonunun açılmasına on dakika var. Videoyu internete yüklüyorum ve hemen salona geçiyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim. Hepinize bol kazançlar olsun.